Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü e, videomuzda Forex'in beş bin altı yüz D S P teybinin e, ilk önce şöyle bir e, özelliklerini vesaire göstereceğiz. Daha sonraları hani araçtaki ses, yani amfi çıkışı performansını daha sonra test edeceğiz. İlk önce e, şöyle arkasında yazan özelliklerini göstereyim. Fixed panel diyor, yani e, sabit panel herhalde çıkmıyor demek istiyor. E, F M var, işte e, kendi radyo arıyor vesaire. R C A çıkışı mevcut diyor. I S O konnektör, Bluetooth beş sıfır var diyor. L C D e, ekran demek istiyor. R G B yani değişiyor. E, ekran ve tuş panel şeyleri, renkleri değişiyor herhalde. yedi color changing diyor. U S B'de decode yani M P iki, M P üç, V M A vesaire hepsini çalabiliyor. W A V dosyası vesaire. Şimdi D S P'ye gelelim. E, üç D Surround diyor. X-Bass diyor. Extra Bass herhalde. kırk band Echo e, ayarı yapabiliyorsunuz. E, Definite Setting diyor. altı band Echo yine mevcut diyor. X over diyor mesela. H P F, L P F bunlara bakacağız. Ne kesiyor? Yani X over dediği zaman e, alttan üstten kesim yapabiliyor mu? E, Dynamic Range Control, Subwoofer faz ayarı diyor. Distance yani e, Time Alignment, time ayarı, frekans shifter diyor. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Neler var neler yok takınca. Şimdi kutunun içinden neler çıkıyor onu da gösterelim. Yani bundan yani fiyat performans herhalde diyeceğiz. Kumandası mevcut. I S O soketlerimiz içinden çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi montajını yaptık. E, detaylı ayarlarına bir bakalım. Kendi kendine renk değiştiriyor. Ee, şimdi hep birlikte görelim ayarları nasıl, nereden geliyor. Menüye bastık. Tuner çıkıyor. Audio diyor. Audio'ya girdik. Bass, Tease, Balance, Fader. Bu natural kendi ekosu herhalde büyük ihtimalle. Load off diyor. Açalım. Sonra geri dönüyoruz. Buradan sadece bu ayarlar gözüküyor. Geri geldik. D S P diyor. Ee, bu B P F dediği sete girelim. Bakın buradan büyük ihtimalle bu e, altı band echo ayarı ya da artık bir şeyin kesimini yapıyor.
Bakalım X-Bass diyor. Subwoofer set diyor. Girelim. Buradan volümü var. Frekansı var. Girdik frekansa. Kaçtan kesebiliyorsunuz? Ee, direkt açıkta çalabiliyor isterseniz. otuzdan başlıyor. otuz, altmış, seksen, yüz yirmi, yüz elli, iki yüz, üç yüze kadar gidiyor arkadaşlar. Geri dönelim. Ha, bir de orada e, volümü de vardı. Onu da söyleyelim. Hemen. Buradan da herhalde e, volümünü ayarlıyoruz. Şu an zaten en üstteymiş on altıya kadar. X-Over'a geldik. Girdik Tweeter. H P F set diyor. E, H P F set'e girelim. E, Truck dedi. Yani direkt açık frekans şu an. Buradan kesim yapıyor. Kaça kadar? üç yüze kadar yapıyor. Şimdi kanalları bağlayıp telefonu eşleştireceğim. Bir de sesine bakalım. Tweeter, bu da Truck diyor. Bu da büyük ihtimalle e, teybin ön hoparlör çıkışlarını tiz sürebilmeniz için yapılmış galiba. E, Kenwood'da da öyleydi. Bunda da büyük ihtimalle öyle gibi. Onu da deneyeceğiz. Bu da işte araba tip D S P present dediği kaydediyor. D S P off var. H P F set var. L P F set var. B P F set var. Bir de şuna girelim bakalım H P F set'e. Burada da gördüğünüz üzere bu da demek ki şey yapıyor. Ee, biri alttan biri üstten kesimi bunun. Bakalım şimdi hoparlör çıkışlarına bir etkisi olacak mı? Off'a getirdik. Başa dönüp bir hoparlörü bağlayıp, hatta Bluetooth'u nereden bağlanıyor? Moda girelim. A U X Bluetooth'u telefonu eşleştirip bir e, deneyelim sesini arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arka çıkışlara bağladım. Şimdi ayarlarına gelelim. Şimdi şöyle göstereyim ben size neler yapıyor. D S P'ye girdik. H P F set var. Bu artık ikisine mi yapıyorsa şöyle buradan kesim yapıyor. Off var. Geri geliyoruz. L P F var. Bu da bas ayarı.
Artık altı üstü. Bu da B P F var. Bu da altı yüzde başlıyor. Yani altı yüz çok üst kalır. Artık sadece bunları mı yapıyor? Bir de X-over var. Buradan tiz bakalım bu kanallara, evet, arka kanalları Tweeter'a çeviriyor. Buradan yine doksan hertz vesaire ayar yapabiliyorsunuz. Ama ön arka diye ayırmıyor. Burada on off var. İsterseniz kapatıp açabiliyorsunuz. Tabi amfi çıkışlarını daha test etmedik amfi olmadığı için. Ben sadece genel ayarlarını size gösteriyorum şu an. Ekstra bas vesaire. Display'de de color select diyor. Auto. İsterseniz sabit yapabiliyorsunuz. Örnek white'ta kaldı. Saat var. Tuner var. Audio var. Audio'ya girdiğiniz zaman sadece işte bas, tiz vesaire ayarları var. Ama sesi genel olarak güzel ya. Buradan yine moddan işte U S B, Bluetooth vesaire geçiş yapıyor. Yani şeye göre nasıl, amfi çıkışlarını denemediğim için hani Nakamichi ile vesaire ile kıyaslanır mı kıyaslanmaz mı o zaman göreceğiz. D S P var. Yani detaylı ama en azından bir kesimler yapabiliyor yani. Onda yoktu. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.